Hoş geldiniz sayın izleyenler. Yanımda Başabela takımının önemli oyuncularından Hasan var. Hasan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, İstanbul Hukuk karşısında zor bir maç.
Evet.
Onlar da buraya galibiyetlerle gelmişlerdi.
Evet.
Ee, sizin de üç puanı aslında liderlik için hala da ihtiyacınız vardı ve bugün de kazanarak liderlik potasında kalmaya devam ettiniz. Ee, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Valla bugün çok eksiğimiz vardı. Öncelikle maça hazırlanmak adına bugün biraz eksiğimizden dolayı konsantre olamadık başta. Ama maçın ortalarında bunu hissettirmemeye başladık. Kendi oyunumuzu oynamaya başladık. Ee, bulduğumuz duran topla öne geçtik. Burada Soner abimizin müthiş ayağı var zaten. Her zaman duran topta gol atıyor bu sene. Bunu da tekrarlatıyor. Biz ondan dolayı onun adına mutlu oluyoruz. Ve daha sonra da benim attığım golle iki sıfır yaptık. Maçı da kazanmayı bildik. Bu sene hedefimiz şampiyonluk. İnşallah liderliği almak istiyoruz. Lider olmak istiyoruz. Hepimiz bunu konuşuyoruz. Hedefimiz bu. İnşallah Engin Başkan'ın verdiği bir söz var. Bu sene şampiyon olalım. Hepimiz emek veriyoruz. Buraya onun için geliyoruz. Her zaman çalışarak geliyoruz. İnşallah hedeflediğimiz yere bitirmeye çalışacağız inşallah sezonu.
Hasan, çok teşekkür ederim. Sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Rica ederim. Görüşürüz.